Kocaeli'nin Başiskele ilçesinde bulunan Selim Yürekten Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi kurduğu on grid güneş enerji santrali ile okulun giriş katındaki enerji ihtiyacının yüzde yetmişini karşılıyor. Elektrik şarj istasyonunu da güneş enerji santraline entegre eden okulda öğrenciler uygulamalı olarak eğitim alıyor. Öğrenciler hem sınıfta hem de sahada kurulan sistemle ders görerek bilgilerini pekiştiriyor. Yenilenebilir Enerji Teknolojileri Alanı Şefi Arif Emre Ceylan, öğrencilerimize teorik olarak anlattığımız ders konularını uygulamaya dökmek istedik. Bununla ilgili sahada fizibilite çalışması yaptık. Yaptığımız bu çalışma doğrultusunda Başiskele Belediyesi'nden on grid güneş enerji santrali ve buna entegre edeceğimiz elektrik şarj istasyonu desteği istedik. Başiskele Belediyesi bununla ilgili bize sponsor desteğini verdi. Bölümümüzden mezun olan öğrencilerimizle beraber on gridli elektrikli şarj istasyonu açık hava eğitim sahası oluşturduk. Aynı zamanda elektrikli şarj istasyonumuzu oluşturduk. Eğitim hava sahasında üretilen enerjinin veri analizini, günün hangi saatinde ne kadar enerji üretiliyor, üretilen enerji okulumuzun hangi alanında kullanılıyor gibi verileri öğrencilerimize uygulamalı olarak işliyor. Aynı zamanda on grid enerji santralinde iki ayrı bölüm var. İki ayrı panel grubundan oluşan sistem var. Bu sistemle beraber öğrencilerimiz farklı panel gruplarından üretilen enerjinin farklılığını da gözlemleyebiliyor dedi.
Bu sistemi biz e, enerji santralimize entegre ederek öğrencilerimizde enerji verimliliğini ve sürekliliğini e, bilincini oluşturmaya amaçlıyoruz. Şöyle e, buraya şarj edilecek arabanın ihtiyaç ihti, e, kapasitesine göre değişiyor. Tem, temel mantık aslında şu. Güneş panelinden alabildiği kadar enerjiyi alıyor, alamadığını şebekeden alıyor.